Bilgisayarımızda yaklaşık otuz dört gigabaytlık bir alan açtık. Bu hiç de az bir rakam değil bir bilgisayar için. Özellikle düşük boyutta, düşük kapasitede bir S S D kullanıyorsanız bu boyut hayat kurtarabilir. Herkese merhaba. Bu videoda C diskinizi nasıl boşaltabileceğinizden bahsedeceğim. İnternette bu konuyla ilgili birçok kafa karıştıran video var. Şimdi en temiz ve en sade şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle internette dolaşan en yaygın yöntem şu. C'ye giriyorsunuz, diski temizle diyorsunuz. Burada karşınıza bir tane pencere çıkıyor. Burada işte şunları seçin ve burada tamam deyin vesaire vesaire. Bu bilgi gerçek dışı bir bilgi arkadaşlar. Bakın bunun mantığı şu. Burada en yüksek boyuttaki dosya dokuz gigabaytlık bir dosya yaklaşık. Bunun silinmesi demek buradaki bütün dosyaların silinmesi demektir. Hepsinin silinmesi demektir. Kullanıcılar genelde bunu istemiyor. Dersiniz ki ben bunun hepsini boşaltmak istiyorum. İnternetten indirdiğim şeyleri boşaltmak istiyorum. O zaman buradan direktmen silip geri dönüşümden de silerseniz zaten yer açılır. Şimdi bu çok işe yarayan bir yöntem değil. Hadi bu indirilenler kısmını da geçtim. Diğer yerlere baktığım zaman geçici dosyalar, tamam, burası iki gigabaytlık bir alan açar. Bu yaklaşık beş yüz megabaytlık alan açar. Diğerlerini toplasak zaten elli megabayt etmez. C diskinizde alan açmak için C diskimize bir kere geliyoruz. C diskimize geldikten sonra bu kısma bakın ben de çıktı. Boyut iki nokta üst üste dev boyutta. Burada dikkat etmeniz gereken şey, şöyle T'yi de koyayım. Dev boyutta oldu. Boyuttan sonra iki nokta arada boşluk olmadan dev, ondan sonra bir boşluk geliyor ve boyutta kelimesini yazıyorsunuz. Yani bu iki kelimenin arasında sadece bir tane boşluk oluyor. Ondan sonra enter diyorsunuz ve sonucun çıkmasını bekliyorsunuz. Burada sonucun çıkması kullandığınız S S D'ye, hard disk'e, bu disklerin okuma yazma hızına göre değişiklik gösterir. Biraz sabırlı olmakta fayda var bu kısımda. Bakın on bir gigabaytlık bir tane dosya çıktı. Bakın yirmi üç gigabaytlık bir tane dosya çıktı. C diskini meşgul eden, dolu olmasını sağlayan yirmi üç gigabaytlık bir dosya çıktı. Burada toplamda otuz dört gigabaytlık bir alan oluşturan iki tane dosya buldum. Şimdi bilgisayarın alanında altmış iki gigabaytlık bir boş alan var şu anda. Biz arama sonuçlarına geldiğimizde şu iki dosyayı, bakın bu neymiş? Bir tane ekran kaydı videosu. Kullanıcının genelde haberi olmuyor ve bunu böyle kaydetmiş bir şekilde bırakıyor. Şimdi bu iki dosyayı kullanmadığınızdan ilk önce emin olun. Yani bu dosyayı açın, e, inceleyin, işinize yarıyor mu yaramıyor mu ve karar verdikten sonra uygulama yapın. Zaten Windows'un tek bir dosyası bu kadar büyüklükte olmaz. Parça parça olur. Şimdi bunlara gelip Ben Shift, e, zaten siz normal silseniz bile direkt geri dönüşüme göndermeden bu dosyaları siler. Çünkü boyutları çok fazla ama ben yine de Shift Delete yaptım ve bu iki dosyayı silmek üzere bilgisayara komut verdim. Evet, gördüğünüz gibi tekrardan bir arama yaptım ve bu iki dosya şu anda bilgisayarda yok. Aynı şekilde aynı yerde aradım ve bu iki dosya yok. Gelelim kontrole. Bakalım gerçekten açılmış mı? Evet, gördüğünüz gibi sistemde doksan yedi gigabaytlık bir alan açılmış. Daha demin altmış iki gigabayttı. Şu anki alan boşluğu doksan yedi gigabayt. Bu kısımda dev boyutta. Bunu aşağıda kopyalarım. Açıklama kısmına kopyalarım. Direkt bu kısma, e, yapıştırabilirsiniz eğer manuel olarak yapamazsanız. Burada bu yöntemi kullanarak bilgisayarımızda yaklaşık otuz dört gigabaytlık bir alan açtık. Bu hiç de az bir rakam değil bir bilgisayar için. Özellikle düşük boyutta, düşük kapasitede bir S S D kullanıyorsanız bu boyut hayat kurtarabilir. Evet, video bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım video işinize yarar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.